Merhaba Mahmut Bey, öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu sektöre ne zamandır girdiniz, ne yapıyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, ben bu sektöre yeniyim. Yani dört beş, bu beşinci senemiz. E, ben otuz sene devlet memurundan sonra bu işe başladım. E, dört beş senedir ben bu işi yapıyoruz. Çok şükür yani devam ettiriyoruz işimizi.
Burada ben dükkana girdiğimde bir sürü mobilya çeşidi gördüm. Bize ürünlerinizden biraz bahseder misiniz? Yani buraya girdiğimizde istediğimiz her ürünü bulabilir miyiz?
E şöyle tabii bizim burada potansiyelimiz genelde ev insanı, talebe insanlar yani talebeler. Biz burada bir evin ne ihtiyacı varsa bunu bulundurmak zorundayız. Yani mobilyasından, kaşından, çatalından, buzdolabından, çamaşır makinesinden, sandalyesinden, masasından. Çünkü müşteri buraya geldiği zaman evini donatıp döşeyip gitmesi lazım. Onun için her şeyde bulundurmamız lazım. Her şeyden elimizde olması lazım.
Peki me- müşteri memnuniyetiniz nasıldır? Müşterilerinize ne tarz geri dönüşler oluyor? Çünkü spot bir mal bu.
Şimdi spot deyince insanlar yanlış anlıyor. Baştan bu, bu zihniyeti bir atmamız lazım. Neden? Bizde sıfır malda var, ikinci elde var. İkinci elde var. E, sıfırlar zaten e, firma garantisinde. İkinci ellerde şöyle, biz müşteri memnun olsun diye on beş gün memnuniyet garantisi veriyoruz. on beş gün içinde müşterimiz memnun kalmazsa malımızı geri iade alıyoruz ve ücretini hiçbir kesinti yapmadan ücretini iade ediyoruz.
Peki bunu başka hiçbir ikinci elci yapmıyor. Bunu bir tek siz yapıyorsunuz.
Vallahi yapanlar da var ama biz müşterimize yani şöyle diyor, yani kandırmamamız lazım. Çünkü neden? İnsanlar yani bu malı almak için bir çaba sarf ediyor, bir emek sarf ediyor. Biz de emekçiydik. Biz de zamanında işçi olarak çalıştık. Yani o paralar kolay kazanılmadığı için yani müşteriyi memnun etmek istiyoruz biz. Yani buradan geldiği zaman ya benim param burada kaldı, benim emeğim burada kaldı. Ya ben aldım işte bozuk çıktı, ya adam almadı. Bizim arkamızdan konuşmasını istemiyoruz yani. O yüzden biz böyle müşterimizi memnun etmek istiyoruz.
Temiz iş yapıyoruz.
Yani.
Evet. Peki, e, ben buradan geldim, mobilya aldım. Kurulumunu yapıyor musunuz?
Tabii ki elemanımız var. Nakliyemiz bize ait. Kurulumunu da yapıyoruz. Eve kadar teslim ediyoruz. Hiçbir ücrette talep etmiyoruz o yüzden.
Çok güzel. Bu, bu çünkü bayanların özellikle taktığı bir konudur. Nakliyat, ev taşıma, kurma. Bunları genelde hep bayanlar evde olduğu için bekliyoruz, hizmet bekliyoruz.
Tabii ki şöyle bir şey var bir de. Mesela buraya gelen hanımefendiler evine herkes almıyor yani. Bir de burada güvenilir bir eleman olması lazım. Mesela ben kendim şahsen oğlumu çalıştırıyorum. Yani yabancı bir insanı başkasının bir yerine götürmek gibi olmuyor yani. Çünkü neden? Duyuyoruz yani piyasada. Yani gidenlerin mesela memnun kalmıyorlar.
Onun için biz aile, aile, aile.
Aile markasıyız. Aynen, aile markasıyız.
Hanımım da benim geliyor buraya mesela. Hanımım da burada duruyor çoğu zaman. Oğlum da burada duruyor. Yani biz aile şirketi gibi yani düşün. Götür. Tabii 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 tabii.
Müşterilerinizle de aile gibi oldunuz.
Gelir burada mesela kahvesini içer, çayını içer. Eğer yemeğimiz varsa yemeğimizden yer. Yani bir aile ortamı bizim burası.
Çok güzel. Samimiyetiniz zaten belli ediyor efendim.
Estağfurullah, estağfurullah. Mesela talebelerimiz var bizim mesela dört senedir bize gelir. Başka yere gitmez. Diyorum oğlum niye bize geliyorsun? Mahmut amca diyor, burası benim evim gibi diyor, ailem gibi diyor. Gelir bu da yani ne bileyim bir derdi olduğu zaman gelir, sıkıntısı olduğu zaman gelir. Mal almak şey değil, mal almadığı zaman da gelir yani. Öyle bir şeyimiz yok. Çünkü neden? Bir aile ortamımız var yani bizim burada.
Peki Mahmut Bey, size ulaşmak isteyen insanlar nereden ulaşabilirler size? İnternette sosyal misiniz?
Valla genelde yani bu çevrenin insanı bizim yani müşteri potansiyelimiz.
Şimdi sizi tüm Türkiye izliyor efendim.
Ama şimdi biz tüm Türkiye'ye hitap etmediğimiz yani bu bölgemizde insanlar biliyor yani bizi. Yani bu da mal, bir mal alacağı zaman emlakçılarımız var mesela. Onlar bize yönlendiriyor. Talebeler bize yönlendiriyor. Yani öyle çok reklam yapmasak bile bizim bu çevremizdeki insanlar bizim burada varlığımızı biliyor. Güven de biliyorlar.
Peki internette numaranız var mı? PAŞA Spot yazdığımızda size ulaşabilirler mi?
Yani internet, internette ulaşabilirler ama çok yani daha çok daha ziyade böyle e, kulaktan böyle yani tavsiyeyle zaten o bize yetiyor yani. O güven bize yetiyor.
Peki son olarak kapatmadan önce bir şey eklemek ister misiniz?
Vallahi <laughs> bekleriz herkesi. Buyursunlar gelsinler aile ortamı.
Teşekkür ederim. Sağ olun güzel sohbetiniz için efendim. Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.